Sarhoş oldum. Akdeniz akşamları bir başka. O Tupac ne yapıyorsun ya?
Suratın.
Böyle sarhoş da olsak keko keko hareketler yapmak bizim için iyi değil derken orada bir Spider-Man var. Oo Spider-Man. Sen niye arabanı açık bıraktın lan? Tupac. Şu an bu arabaya atlayıp kaçabilirim ama bunu yapmayacağım arkadaşlar. Ben siktir.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Tonight we're running on the right track.
Hepinize selamlar kardeşlerim, ben Veysel. Bugün Rina Roleplay'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Çok fazla roleplay çekmemi istediniz. MTA roleplay gerçekten çektik, yani güzel çektik, eğlendik kendi aramızda vesaire, sizler de sevdiniz. Fakat MTA roleplay ortamı beni biraz sıkmıştı. Ben de Rina Roleplay'e geçmek istedim. Yani Samp roleplay ortamına geçmek istedim. Rina Roleplay'i bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar, Samp'ın üzerine kurulu bir roleplay setup'ı diyebiliriz. Evet, kısaca böyle anlatabiliriz. Şu anda Rina'dayım. Görmüş olduğunuz üzere Rina'da bir kafe gibi bir yerde oturuyorum. Buranın sahibi şu anda herhalde burada değil. Şöyle bir çıkın. Burası genel olarak herkesin girebildiği interior girişiyle açılmış bir lobi. Yani belli bir sahibi yok. İnsanların buralarda oturup roller çevirmesi için açılmış dükkanlardan biri. Gerçekten güzel bir seçenek. Şimdi şöyle bir ayağa kalkalım. Görmüş olduğunuz üzere gerçekten 10 numara bir mekan. Aynen, 10 numara mekan. Şöyle bir kapıya gidelim. Görmüş olduğunuz üzere yine mavi donumuz, beyaz bir Latin abimiz ve sopamız var. Evet. Crips çetesi geri döndü. Tamam, heyecanlanmayalım. Şu anda tek kişilik bir Crips çetesiyiz. O yüzden fazla heyecana gerek yok. Şu an dışarı çıktık. Haritaya yüklüyor. Sakin olalım. Haritayı da içeri girdik. Buradan çıkmak biraz zor arkadaşlar. Çünkü iki kere basabiliyorsunuz yanlışlıkla. Şu an dışarı çıktık. Evet. Evet, şu anda buranın adı El Corona'daki Cafe Shop'muş. Adı yok. Cafe Shop. 41. Dükkan herhalde bu sokaktaki. Görmüş olduğunuz üzere şöyle bir dükkan. Az önce içerideydik. Şu masada oturuyorduk. Gerçekten ne kadar şirin değil mi? Şöyle çıkalım. Evet, bakın buralarda da dükkanlar falan filan var. Şu an sunucuda yaklaşık 757 kişi var. Yaklaşık değil, 757 kişi var. Pingimiz 71, seviyemiz 8. Hemen söyleyeyim. İlk defa Rina oynamıyorum. Yani Rina çekmeden önce biraz ortamını anlamam için oynadım. Para da topladım. Birkaç işe de girdim. Yani kendi aramda birkaç işe girdim. Arkadaşlarımızla da oynadık. Şu anda 145 bin dolar paramız var. Nakit, cash 145 bin dolar paramız var arkadaşlar. Kemiksiz 145 bin dolar. Evimiz arabamız yok. Çünkü o işlere girdim. Arabadan karlı çıkamadım ama evden karlı çıktım. O yüzden de güzel bir para vurduk, 145 bin dolar gibi. Silahımız yok ama Ayda Rinna Rinna Rinna'mız var. O yüzden sıkıntımız yok. Kripsiz, yani tek kişilik bir kripsiz şu anda. Bir çevremiz yok, bir ahbabımız yok. Bunlar da böyle motorla dolaşan Los Santos'un belalı boysları. Neyse, şimdi ben şöyle F7'ye basacağım ve panelleri açacağım. Görmüş olduğunuz üzere panellerimiz açıldı. Sol tarafta bir chatimiz, sol alt tarafta bir GPS'imiz, sağ üst tarafta da paramızı ve silahımızı gösteren bir şeyimiz var. Ana abimden. Oğlum hayırdır lan? Ya işte bunları da neyse tamam, sakinim arkadaşlar. Şöyle bir yukarıya çıkalım. Şöyle bir yukarı çıkalım. Sonra şuraya bir ut kapa yazıyoruz ama aslında açmak için o. Görmüş olduğunuz üzere udumuz açıldı. Danny Kruger ismimiz var. Belki yarışçı Doğanları izleyenler vardır aranızda. Oradaki baş roldeki abimizin ismi. Sevdim, onu koydum. Şu anda sağ alttaki şeyde görüyorsunuz. Şu an canım 14. Neden canım 14 onu da açıklayayım. Herhangi bir şekilde kavgaya girmedik. Sadece buradaki arkadaşlar çok hızlı araba kullanıyorlar ve 750 ortalama 600-750 kişi falan olduğundan sürekli arabayla ya da motorla çarptıkları için ve benim arabam da olmadığı için bir yerlerden atlaya atlaya canım böyle düştü. Şu anda 14 canımız var. Onun yanında görüyorsunuz zırh işareti var. Bu çelik yeleğimiz. Ama çelik yeleğimiz olmadığı için 0. Onun yanında görmüş olduğunuz üzere 15/60 yazıyor arkadaşlar. Bölü işareti bölü değil yani. Her neyse 15/60 işaretini görüyorsunuz. O da arkadaşlar bir saati doldurmanızı temsil ediyor. Çünkü T'ye basıp slash hediye al yazdığınızda görmüş olduğunuz üzere 1750 dolar kazandık. Onu temsil ediyor. Çünkü 5 saat boyunca sürekli 60-60 doldurup 5'te 5 yani 5 saat oyunda durursanız slash hediye al yazarsanız hediye ağacından rastgele para kazanıyorsunuz. En düşük 250 dolar, en yüksekte herhalde 2500-3000 falandır. Ortalama o civarlarda geliyor. Güzel bir para kazandık. 2855 dolar yanımızda nakitimiz var. Bankamızda 140 bin dolarımız var. Çekmediğimiz maaşımız da 1500 dolara yakın herhalde. Slash stats 1200 dolar. Aynen. Gayet güzel bir maddi gelirimiz var. Ya maddi gelirimiz yok. Maddiyatımız var. Aynen, güzel bir maddiyatımız var. Şu anda neredeyim diye soracak olursanız bir tane ut bölge buldum. GMSP diye bir abilerimiz var burada. Bunlar çete.
Ben bunların yanında takılıyorum. Yani hiç beni kovmuyorlar. Herhalde tipimizden midir nedir? Kendilerinden falan sandılar herhalde. Sürekli burada takılıyorum ve hiç kimse bana sen hayırdır kardeş demiyor. Bir tane abimiz dedi. O da gerçekten çok nazik karşıladı. Sadece bara girmek istediğimi söyledim ve bir şey demedi. Bakın 250 dolar vererek bara girebiliyorsunuz ve ben şu anda 250 dolar verip bu bara gireceğim. Çünkü adamların mahallesindeyiz. Saygı diye bir şey var değil mi? Yani girmişiz onların bölgesine, bari bir barlarına girelim. Bir şeyler satın alalım. Onlarla bir samimiyetimiz olsun yani. Yaklaşık 2 gündür falan sürekli buralarda takılıyorum. Artık bana aşina olmuşlardır tipimden. Slash satın al yazıyorsunuz arkadaşlar ve şu anda adamların menüsünü görüyoruz. Konyak, kokteyli, tekila, mekila, bira, viski, vodka falan filan. Ben ne içeyim? <laughs> Ne içelim abi? Viski, vodka. Vodka alalım ya. Bir tane vodkayı aldık görmüş olduğunuz üzere 80 dolar ödeyerek. Şimdi dışarı çıkacağım çünkü içeride pek bir ortam yok. Burada çok güzel mekan. Şuradan aşağı iniliyor, şuradan yukarı çıkılıyor, şöyle dönülüyor falan filan. Hani çok gizli bölmeleri var. Ben buraya girip dolaştım. Hani bıçaklanmadığıma şükrediyorum çünkü gerçekten çok gizli kapılardan falan geçtim. Büyük ihtimal her 250 dolar veren oralara giremez. Ben adam yok diğer yeri dolaştım ama şöyle bir içelim abi. Umarım bu can... Oo, sarhoş oldum. Akdeniz akşamları bir başka. O Tupac ne yapıyorsun ya? Tupac. <laughs> Tamam, adam bize iyi ki muhatap olmadı. Evet, burada arabaları var abilerimizin, karavanlar falan var. Bunlar biraz getto ya, o yüzden karavanda falan kalıyorlar. Bir de dükkan açmışlar kendilerine. Böyle hep beraber geçiniyorlar. Tanrı işlerinizi bozduğumuz okuyamıyorum. Kafam güzel oldu şu anda. Ha, Jessica, kız rolü yapan abilerimiz de var ya. Bunlar kız değil büyük ihtimal. Kız rolü yapan abilerimiz. Evet, görmüş olduğunuz logoları var. Bisiklet çetesi bunlar herhalde. Ben şu an çok kötü oldum. Özgür Bey <laughs> ekmek mekmek varsa. Slash o. Sarhoş olduğu gözükmektedir. Evet, şu an onların ump bölgesindeyiz. Böyle sarhoş da olsak keko keko hareketler yapmak bizim için iyi değil derken orada bir Spider-Man var. Oo, Spider-Man. Spider-Man abimiz. Yalnız bu videoyu izlerlerse bunlar büyük ihtimal beni bir dahaki gelişimde şişleyecekler ama... Ah siktir. İşte neden canım gidiyor derseniz bunlar yüzünden. Hay, ucuz kurtulduk. Ben şuraya oturacağım.
Çünkü 250 dolar verdim. Her şeyi yapabilirim. Her şeyi yapabilirim. 250 dolar verdim ve 80 dolara içki aldım. Her şeyi yapabilirim. Koltuk bana ait. Dur. Biraz daha yaklaşmamız gerek. Slash sit 3 yazarsanız şöyle bir gang oturuşu yapıyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Geldi, bana mı laf yapacaksın? Bak, bana laf yapmıyor. Neden? Çünkü abi adamların tiplerindeyim yani. Anladınız mı? O kadar özgüvenli girdim ki bu mahalleye. Hiç kimse sen kimsin diyemiyor abi. Hani çok özgüvenli takılıyorum çünkü şu anda. Abi lanet olsun, şuraya bakar mısın? Şu an çok pis kafam dönüyor. Yani başım dönüyor. Umarım sen üstüme düşmezsin çünkü bu tente pek sağlam değil abim. Yani Ozicim, üstüme düşersen kötü olur. Şişe de var. Sıkıntı çıkar. Şöyle bir duralım. Biraz bir kendimize gelelim ya. Başımız döndü vallahi. Fena olduk. Vallahi fena olduk. Tipe bak ya. Adam hayatı sorguluyor şu anda. Neyse. Ben ne anlatayım size bu böyle dinlenirken. Size dur bari F7'yi de bir kapatayım ya. Şöyle etraf daha güzel gözüksün. Size ne anlatabilirim? Şunu anlatayım. Ben burada arkadaşlar ilk olarak çimento mesleği yaptım. Çimentodan gerçekten güzel para veriyor. Gidiş geliş yok, gidiş bir de geliyorsunuz zaten. Gidiş geliş sayılıyor. 580 dolar gittiğinizde 580 dolar alıyorsunuz. Geri gelip doldurup bir daha gidiyorsunuz. Yani tek gidişte 580 dolar paranız oluyor ama bu hep sabit 580 dolar. Fakat şu sokağın arkalarında kalan kısımda da bir tane kamyonculuk mesleğimiz var. O da 480 demine başlıyordu. 480 dolarla başlıyordu sanırım ama seviyeli. 30 kere gidip geldikten sonra o 680'e çıkıyor. Bir daha böyle 50 kere gidip geldikten sonra daha da yükseliyor falan filan. Güzel güzel artıyor. Tırcılık falan da var ama onları yapmadım. Şu ana kadar çimentoculuk ve kargoculuk yaptım. İşte kamyonculuk yaptım bahsettiğim. Onun dışında ev aldım sattım. 45 bin dolara ev aldım. 15 bin dolar mobilyasını harcayıp işte 75 bin dolara falan filan sattım. Hani milleti sevenler de var yani. Onlar da işte 35 bin dolarlık evi alıyorlar. 15 bin dolar mobilya harcayıp 150 bin dolar falan yazıyorlar. Onlara karşıyız. Onlara da buradan saygılar. Şöyle ayağa kalkalım artık. Birazcık da olsa şeyimiz düzeldi, başımız. Ondan sonra size ne göstereceğim. Burada envanter açmak için slash envanter yazıyorsunuz. Görmüş olduğunuz açılıyor. Zippo'muz, sigaramız, boombox'ımız, şarjörümüz. Bunu da bu arada Çete Mahallesi'nden çaldım. Hala sıkıntı çıkmadı. Zarımız var. Boombox'u koyup arkadaşlar şey yapabiliyoruz. Slash neydi? Boombox koy diyerek koyabiliyoruz. Ondan sonra URL boşluk bırakıp link koyup YouTube'dan istediğimiz şarkıyı açabiliyoruz ama sadece yabancı şarkıları kabul ediyor. Yoksa jail'liyorsunuz. Şu anda burada açmayacağım çünkü videoya telif geliyor abi. Yani bunlar sıkıcı şeyler, anladınız mı? O yüzden açmayacağız. Onu da size göstermek istedim ama fazla yaklaşmayayım.
Kızın yanına. Şişlemesinler beni. Şurada bakın, şu sol köşede ölümcül bisikletliler <laughs> grubu var. Onlar ölümcül motorlarla, bisikletlerle takılıp. Sen niye arabanı açık bıraktın lan? Tupek. Şu an bu arabaya atlayıp kaçabilirim ama bunu yapmayacağım arkadaşlar. Ben ay ay yapmayacağım. Yapmayacağım. Sahibi de geliyor zaten, yapmayacağım. <laughs> Bana gelmiyor, tamam. Ve ölümcül bisikletler grubu arkadaşlar bunlar. Her geceleri burada ölümcül bisikletliler olarak toplanıp fuck the system diye yollara düşüyorlar. Şaka şaka, bunlar buranın insanları. Bunlar iyi insanlar. Yoksa beni burada bir dahaki gelişimde keserler. Buradan yürüyelim. Hiçbir şey de yapmıyorlar bana ha. Gerçi canım 14. Şu an bir tane araba çarpsa büyük ihtimal öleceğim ben. Ananı motor çarpacak sandım. Korktum. Yani bir çarpmaya bakar öldüm yani. Ve ölürsem büyük ihtimal üstündeki 2500 doları çalarlar yani. Bu mahalle tekinsiz. Bir de burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Silah alırsanız ve bir şekilde yaralanıp yere düşerseniz sizin üstünüzdeki her şeyi adamlar gelip sömürebiliyorlar. Üstünüzdeki nakit parayı, üstünüzdeki silahı, işte şişeyi, zippoyu falan filan çalabiliyorlar envanterinizde ne varsa. Benim 2500 dolar nakitim var yanımda. Onun da büyük ihtimal 2000 dolarını bankaya koyacağım. Ben bütün paramı bankada tutuyorum. Çünkü Murat'a buradan selamlar. Kendisi oto hırsızıdır. Araba çalarken adamlar tarafından vurulup 9000 dolarından oluyordu. Zor kurtuldu. O yüzden ben tüm paramı bankaya koydum. İşte biz de otofareliğinde falan meşhuruz. Neyse, ilk bölüm böyle olsun. Bir şey yapmadık gerçi ama size böyle başladığımı göstermek istedim. Bana mı dedi la bu? Başka yerlerde dolan bana mı dedi? Do motosikletli şahısı fark ara. Tamam, bana değil, bana değil, bana dememiş. Bana dememiş abi. Bana demedi, bana demedi. O başkasına dedi. Bana dese çünkü aynı yerdeydim, inip ben de konuşurdum. Şu an şöyle bir bana biri yazıyor şu an, Allah kahretsin Steam'den. Neyse arkadaşlar, ilk bölüm böyle olsun. Anam! Silahlar çekildi. Silahlar çekildi. Ne oluyor? <laughs> Ulan şeyi vurdurtmayın kafanızı, hayırdır lan. Neyse. İlk bölüm böyle olsun arkadaşlar. Yani bence güzel bir bölüm. Size nasıl başladığımı vesaire anlattım. Başıma gelenleri anlattım. Çünkü sonra şey demeyin, bu para nereden geldi, şu nereden geldi, sen niye buradasın falan filan diye. İkinci bölümde de ev ve araba işine girebiliriz. Silah işine daha girmeyeceğiz çünkü Aydarina'mız bize yeter. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.